You can see the writing on the pavement.
Dostlar, yurttaşlar, Romalılar, herkese merhaba. Bugün birinci sezonu 5 Ağustos'ta Netflix'te yayınlanan The Sandman'in ilk bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için abone olup zili açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Dostlar, her şeyden önce Netflix'in en çok para harcadığı yapımlar arasına giren The Sandman nedir? Kısaca onu açıklayalım. The Sandman, Neil Gaiman tarafından yazılan 1989-2003 yılları arasında DC'ye bağlı Vertigo markası altında yayımlanan 11 ciltlik bir çizgi romandır. Ancak alışageldiğimiz süper kahraman çizgi romanlarından da çok farklıdır. Çünkü karakterimiz bir süper kahraman değildir. Ne sadece iyidir ne de sadece kötüdür. The Sandman için yetişkinlere yönelik çizgi roman dememiz çok daha doğru olur açıkçası. Çizgi romanların büyük bir maddi iştahla beyaz perdeye ve televizyona uyarlanmasına özellikle son 10-15 yıldır ziyadesiyle alışkınız. Vaziyet buyken The Sandman gibi başarılı ve kendine has bir hayran kitlesi yaratmış olan bu hikayenin bunca yıldır dizisinin ya da filminin çekilmemesi de ziyadesiyle gariptir. Tabii ki televizyonun ve sinemanın yeni baskın geni Netflix bu gidişata dur dedi ve The Sandman 1. sezonuyla karşımızda. Teşekkürler Netflix. The Sandman'in konusuna gelecek olursak, The Sandman zamanın başlangıcından beri var olan ve 7 kardeşten oluşan Endless yani Sonsuzlar ailesinin 3. üyesi olan Dream'i yani rüyayı konu alıyor. Ailenin üyeleri büyükten küçüğe şöyle sıralanıyor. Kader, ölüm, rüya, yıkım, ihtiras, umutsuzluk ve delilik. Aile deyince bunların arasında kan bağı olduğunu düşünmeyin. Bunlar temsil ettikleri güçlerin efendileridir ve bu güçlerin kişileşmiş halleridir. Dream de rüyaların efendisidir. Birçok adı vardır ama en bilineni Morpheus'tur. Tanıdık geldi değil mi? The Sandman 90'larda çok popülerdi ve Matrix'in yaratıcıları Wachowski kardeşler Neo'yu rüyadan uyandırıp gerçekleri gösteren karakterin adını Morpheus koydular. Bu kısa ek bilgiden sonra gelelim dizinin ilk bölümüne. Bu arada ben ilk bölümü beğendim. İlk bölüm sonsuzların kimler olduğu, Dream'in görevinin ne olduğu ve Dream olmadığında neler olduğu gibi, Corintli'nin ihaneti gibi temel noktalara değinilmiş ve güzel bir açılış bölümü olmuş bence. İlk bölümde Dream, ölümlü dünyadan bir büyücünün yaptığı büyü yüzünden güçsüz düşüp büyücü tarafından esir alınıyor. Ona güç veren eşyalarına da el konuluyor. Bu arada bu eşyalar insanları uyutabilen ve rüyalarını kontrol edebilen kum torbası, güçlü bir koruma sağlayan ve takmadığında Dream'e kendini çıplakmış gibi hissettiren bir kask ve rüyaları gerçeğe dönüştürebilen yakut bir taş. Düşler Kralı'nın esir düşmesi ve güçlerini kaybetmesi hem ölümlü dünya açısından yani bildiğimiz dünya açısından hem de düşler diyarı açısından oldukça tehlikeli bir durum. Çünkü Dream düşleri ve kabusları kontrol ederek insanların rüyalarda yitip gitmesini engelliyor. İşte esas çocuğumuzun güçlerini ve eşyalarını kaybedip esir düşmesi o sırada uykuda olan neredeyse 1 milyon insanın bir daha uyanamamasına sebep oluyor. Tüm bu olanlar yetmezmiş gibi Dream'in yarattığı bir kabus olan ve insan görünümünde olan Korintli büyücüye gelip Dream'i nasıl esir tutabileceğinin taktiklerini veriyor. Yani kendi yarattığı kabus Kendi kabusu oluyor. Bence gayet manidar. Bu arada Dream'in esir düşmesinin üzerinden 10 yıl geçmiş, onun eşyalarını kullanan büyücü de tarikatıyla birlikte oldukça refaha kavuşmuş. Tabii hiç kimse için hiçbir zaman her şey yolunda gitmez. Büyücünün hamile sevgilisi evdeki parayla birlikte Dream'in eşyalarını da alıp kaçıyor. Bunun üzerine büyücü Dream'e gelip diyor ki seni serbest bırakırım ama bana gençlik, ölümsüzlük, zenginlik gibi şeyler vermelisin. Büyücünün asıl isteği Çanakkale cephesinde ölen oğlunun tekrar hayata getirilmesi. Ama Dream bu istekler karşısında 10 yıl boyunca tek bir kelime bile etmiyor. Zaten ölen birini getiremezdi. Neyse o esnada büyücü hiç de haz etmediği oğluyla bir itiş kakış yaşarken kafasını çarpıyor ve ölüyor. Dizi başlayalı 36 dakika oldu, fena gitmiyor diye düşünürken Netflix abimiz büyücünün oğluyla bahçıvanı el ele tutuşturuyor. Arkadaş, Amerika'da dizilere, filmlere cinsel içerik koymak zorunludur diye bir yasa geldi de benim mi haberim yok? Klasik Netflix göndermelerini aldıktan sonra görüyoruz ki Dream'in eşyalarını çalıp kaçan kadının büyücüden çocuğu olmuş. Burası şimdilik için önemli değil. Büyücünün oğlu Alex Dream'i serbest bırakmak istiyor ama bunun karşılığında Dream'in oradakilere zarar vermeyeceğine dair söz vermesini istiyor. Dream'in ağzını bıçak açmıyor tabii. Alex'e güvenmek istiyor ama güvenemiyor. Çünkü bunu daha önce denediğinde sonu hüsran olmuştu. Sonra bir bakıyoruz 20'li yaşlarındaki Alex artık ihtiyarlamış. Dream'in 100 yıldan uzun süren esareti devam ediyor. Tabi Dream yaşlanmıyor. Adam endless sonuçta. Alex'in sevgilisi ihtiyar bahçıvan bir kıyak yapıyor ve Dream'i orada tutan bağlama büyüsünü bozuyor. Esaretten kurtulan Dream Düşler Krallığı'na geri dönüyor ve gördüğü manzara karşısında şoka uğruyor. Çünkü onun yokluğunda krallığı da çürüyüp harabeye dönmüş. Dream krallığını baştan yükselteceğine dair yeminler ederken dizimizin ilk bölümü de böylece sona ermiş oluyor. Dostlar, şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.